5M geri kal sorusunu tekrar, soruları tekrar söyler misiniz? Kendi yorumunuzla ilgili.
Şöyle, kim? Ahmet ne arıyor? Daire arıyor. 2+1. Neden 2+1? Kaç kişi yaşıyorlar? 4 kişi yaşıyorlar. O zaman 2+1 olmaz ki. Yani saçma geliyor. Yani mantıksız. Anladın mı? Yani mantıksızsa bir tanesi o konu tamamen mantıksız. Boşu boşuna bakmaya gerek. Kaç kişi yaşıyor? 2 kişi yaşıyor. Ha, mantıklı. Tamam, 2 kişi yaşıyor. Bir oda oturma odası, bir oda çalışma odası, bir oda yatak odası, bir oda salon zaten. 2+1. Peki ne kadar bütçeleri var? 4 milyon bütçeleri var. Tamam. Bütçenin ne kadarı nakit? 1 milyon nakit, 3 milyon kredi. Ha, mantıksız. Neden? 4 milyonluk yere 3 milyon kredi çekemeyiz ki. Şu an 4 milyonluk yere 2 milyon kredi veriyorlar. Tamam. Orası da mantıklı. Peki başka bir mantık. Kredi kullanacak mı? Kullanacaktı. 2 milyon mu kredi kullanacak? Evet. Peki 2 milyon kredi kullanabilmek için aylık ödemesi ne olacak? 65 bin. Ne kadar hane geliri olması lazım? 130 bin. 130 bin hane geliri var mı? Yok. Hane gelirine 80 bin. Demek ki 80 bin lira karşılığında 40 bin lira aylık ödeme yapabilecek. Demek ki bu kişi 1 milyon 200 bin lira kredi kullanabilecek. Kaç para cebimizde var? 2 milyon lira. Demek ki bu kişinin alabileceği yer 3 milyon 200 bin lira. Şimdi mantıklı bir yerlere geldi. Neye geldi? Biz 2+1 alacağız. 3 milyon 200 bütçeyle bakacağız. Ha, artık o zaman 4 milyonlu 0, 0'a yakın yerlere bakmayacağız. Birazcık daha böyle 8-10 yaşında bir yer bakacağız. Mantığı kafamda tuttura tuttura gidersem harekete geçtiğimde alıcıya net bir şey sunabiliyorum.